Sihirli Eller Örgü Evime hoş geldiniz arkadaşlar. Çakıl ve Bambam Taş Devri serisinde bugün sizinle Çakıl'ın saçındaki tokadan yapılmış, toka yerine yapılmış kemik çalışmasını yapacağız. Bu kemik çalışmasında Bambam'ın da biliyorsunuz omuzunda asılı şekilde var. İki çeşit yapacağız. Büyük ve küçük olarak. Bugünkü çalışmamız Çakıl'ın tokası. Küçük bir kemik çalışması. Şimdi şöyle başlayalım hemen isterseniz. Arkadaşlar kemiğimiz şu şekilde. Ölçüyü de ben şu şekilde aldım. Kafamız burada. Kafamızın şöyle tepesine koyup arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Evet, şu şekilde yaptığımız kafanın tepesine koyup ölçebilirsiniz büyüklüğünü. Şöyle kafasında şöyle göstereyim. Takacağız çünkü böyle saçını. Benim kemiğimin büyüklüğü bu şekilde oldu. Siz yaptığınız kafanın şekline göre büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben ön çalışmasını yaptım. Şimdi 3-4 parça şöyle başlangıç şimdi yapacağız. 4 parça böyle küçük küçük yapıyoruz. Sonra birleştiriyoruz. Şimdi ben onun yapılışını ve birleştirmesini anlatacağım. Videomuz olabildiği kadar açıklayıcı ve hızlı olsun diye de şöyle ön çalışmasını yaptım. Arkadaşlar şimdi kemiğimizin şöyle başlangıcını yapalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Kemiği ben beyazdan yaptım. Ki kemik rengi beyaz. Siz yine istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Sihirli halka ve 6 tane sık iğne ile başlıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 <clears throat> sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. İlk sık iğnemize batıyoruz ve her sık iğnemize çift batıyoruz. Toplamda 12 tane sık iğnemiz olacak. 4 6 8 10 ve 12. Evet, 12 tane sık iğne yaptık. Şimdi burada <clears throat> ipimizi çekelim, sıkıştıralım, şuradaki açıklığı kapatalım ve bunu şöyle isterseniz işaret ipi olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi arttırma ve eksiltme yapmadan ilk sıramızdan itibaren 5 sıra sık iğne yapıyoruz. 12 tane. 12 sık iğneyi 5 sıra yapıyoruz. Arkadaşlar iplerimi ben hepsini farklı markalar, hatta kiloluk ipler de kullanıyorum. Elimde hangi ipim varsa onu değerlendiriyorum. O yüzden ip markasını vermiyorum. Çünkü Alize Cotton Gold kullanıyorum, Gazal kullanıyorum, Yarnart kullanıyorum, kiloluk kotonlardan kullanıyorum. Muadilleri var bu kotonların. Onlardan denk geldim, onlardan alıyorum. O yüzden ip markasını veremiyorum. Elimdekileri değerlendiriyorum. Bu mesela koton kartopunun muadili olan kiloluk bir ip. Onu kullanıyorum. 1, 2, 3, 4, 4 sıra olmuş. Milimi yine 6 numara bu. Ama yine siz elinizin ölçüsüne göre mil seçin tığınızı. Yani biliyorsunuz amigurumi'de milin numarası ipin kalınlığına göre ve elinize göre değişir. Ben bunu 6 numarayla yapıyorum şu anda kemiğimi ve kartopunun muadili olan kiloluk iple yapıyorum. Evet, şimdi 5 sıra yaptık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra yaptık. Şimdi şöyle burada 5 sıra yaptık. Diğer parçamızı yapmıştık arkadaşlar. Diğer parçamızla şöyle birleştiriyoruz. 12, 12, 24 ilmek. Diğer parçamızın bitiş noktasından şöyle birleştirebiliriz. Bir tane ilmekle, tek ilmekle birleştiriyoruz. Şimdi bütün bu birleştirdiğimiz parçanın etrafını dönüp geleceğiz.
12, 12, 24, 24 ilmeğimiz olacak. Ama bazen birleştirme yerinden de iki tane ilmek daha duruma göre katılabiliyor. 26 ilmek olabilir. <clears throat> Kemikte ilmek sayısına çok takılmayın. Şöyle birleştirme yerinden bir ilmekle başlamıştık arkadaşlar. Bir ilmekle birleştirdik. Şimdi aynı bebeklerdeki bacağımızı mesela birleştirme noktasındaki gibi o zincirimizin benden taraftaki bölümüne, yani blo yaptık. Orasını battık. Şimdi orada çünkü birleşmesi gerekiyor. Şöyle şu şekilde göstereyim. Başlama noktamızdaki ipimiz de burada. Şimdi burada arkadaşlar birleştirdikten sonra iki sıra hiç arttırma ve eksiltme yapmadan bunu tam öreceğiz. Sonra da azaltmaya başlayacağız. Şimdi bunu şöyle başlama noktasına tekrar geleyim. Oradan da devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada yine başlama noktamızda ilmeklerimize batarak devam ediyoruz. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kemiklerimizi birleştirdik. İki tane parça yapmıştık. Şöyle şu şekilde. Şimdi burayı arkadaşlar birleştirmemiz de dahil bir sıra daha örüyoruz. Toplamda iki sıra örüp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada iki sıra yaptım geldim. Şimdi burada azaltma işlemlerine başlayacağız. Toplamdaki sık iğnemizi bir sayalım önce. Ben saymadım. Çünkü birkaç ilmek artıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 ilmek artmış arkadaşlar. O zaman burada 3 alacağız, 1 keseceğiz. Şimdi bir tane kesme işlemiyle, azaltma işlemiyle başlıyorum. 3 sık iğne. 1, 2, 3. 3 sık iğne yaptım. Bir azaltma işlemi. 1, 2, 3 sık iğne, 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 bir tane azalttık. Şimdi başlama noktamıza geldik arkadaşlar. Bakın şekilleniyor. Aslında bu kemiğin burasının yapımı kalp yapımı. Bunu böyle devam edip bitirdiğinizde de kalp olur. Şimdi 1, 2 keseceğiz. Bir azaltma işlemi yapıyoruz. 1, 2, bir azaltma. 1, 2, bir azaltma. Yeniden 1, 2, bir tane azaltma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar 1, 2, bir azaltma işlemi. 1, 2, bir azaltma işlemi. Başa geldik yeniden. Şimdi arkadaşlar buradaki ilmek sayımızı buradaki karşıdaki kemiğimize, bunu da aynı yaptım çünkü buradaki ilmek sayımıza göre burada bırakacağız. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Burada 14 ilmeğimiz kalmış. Burada da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi bir tane keseceğiz. Şimdi arkadaşlar ilmek sayımız eğer bundan fazlaysa ve geldiğimiz sayısı orta böyleyse kesme işlemimizi aralıklı, şimdi bir tane ilmeğimiz kalmış. Onu herhangi bir yerden kesmiyoruz. Şimdi burada Şu kemiğin başlama noktasında bir tane kesmiş olduk. Şimdi diğer kemiğimizde 14 ilmeğimiz var. Burada 15 ilmeğimiz varmış. Bir tane daha keseceğiz. O kesme işlemimizi de şöyle orta noktaya geliyoruz. O bir tane ilmeği de buradan kesiyoruz ki şu kemiğimizin şekli düzgün olsun diye. Bakın arkadaşlar, tekrar sayalım. Yanlış olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15'miş. Şimdi 15 ilmeğimiz var arkadaşlar. Diğer kemiğimizde karşısında 14 ilmek vardı. Şimdi burada yine tekrar kemiğimizin orta kısmında bir tane yine azaltma işlemi yapacağız. Şöyle bakın, tam ortasında. Şimdi kalan 14 ilmeğimiz. Şöyle de göstereyim sonucu. Söylediğim gibi arkadaşlar, kalp yapımı da böyle. Bunu şimdi biraz daha devam ettirip şu ortalardan kestikçe kalp şeklini alır. Şimdi burada 14 ilmeğimizi şurada kemiğimizin arasındaki sayıyı kaç tane sık iğne yapacaksak tepemize ölçeceğiz. Ben burada kaç sıra yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 7 sıra var. Burada kaç sıra işlemişim? 1, 2. Şimdi 5 sıra da burada yapacağız arkadaşlar. Sonra bunu şimdi birleştireceğiz. Ben şimdi 5 sıra düz örüp geliyorum arkadaşlar. Sonra da buraya birleştirmesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben burada 1, 2, 3, 4, 5 sıra düz yaptım. Şimdi burada CC ile son kapatıyorum. İlmek kaydırmayla. Şimdi burada dikmek için ip bırakılır normalde ama benim iğnemde beyaz takılı ipim önceden olduğu için buradan ipi kesiyorum. Birleştirmek için ayırmamız gerekiyordu. Şimdi buraya elyafını koyuyorum arkadaşlar. Kemiğimizin içine. Şimdi ben bu kemiği tamamen çakılın kafasına bakarak, ölçerek doğaçlama yaptım sayıları. Şimdi siz de kendi yaptığınıza göre bu sırayı değiştirebilirsiniz. Ben 7 sıra düz yaptım ve birleştireceğim. Yaptığım çakıl bebeğin kafasına iyi geliyor. Ama sizin yaptığınız bebeğin kafasına göre ölçebilirsiniz veya nerede kullanacaksanız <clears throat> Veya bunu evdeki evcil hayvanlarınız için oyuncak da yapabilirsiniz. Oyuncakları benim yeğenimin kedisi var. Benim <laughs> amigurumilerimi alıyor. Özellikle küçük parçalarla oynamayı çok seviyor. Ona özellikle küçük küçük oyuncaklar yaptım. Kedisi Paşa'sına ve Paşa da çok zevkle <laughs> oynuyor. Siz de bunu evdeki evcil hayvanlarınıza, dostlarınıza yapabilirsiniz. Bu şekilde. Biraz daha büyüğünü çalışabilirsiniz. Onlarla oynarlar. İlla sadece çocuklarınıza oyuncak değil. Kıyafet yapıyoruz onlara. Giydiriyoruz. Çok da sevimli oluyorlar kıyafetleriyle. Evet, burayı biraz dolduruyoruz. Şimdi arkadaşlar ilmek sayımız aynıydı. Şöyle ilmek sayımızı aynı bırakmamızın sebebi karşılıklı dikeceğimiz için sayılar birbirine denk gelsin. Çok da şirin oluyor. En kolay kemik yapma modeli bu. Başka arkadaşlar da var, yapmışlar. Ama ben böyle kendime kolay geldi, yaptım. Şöyle ilmekleri karşılıklı denk getirip dikiyoruz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Bir buradan bir buradaki ilmekten karşılıklı alarak dikiyoruz. Bebeklerimizin kafasını diktiğimiz şekilde dikiyoruz. Farklı dikme tekniğiniz varsa kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde diktim. Şöyle bakın birleşiyor.
Zaten buraya şöyle saç gelecek, hiç belli olmuyor gördüğünüz gibi. Ama belli olsa da zaten oraya çakılımızın saçı gelecek veya açıkta kalacaksa dikişimiz hiç belli olmuyor ama şey yapabilirsiniz, herhangi bir fiyonk kurdele falan yapabilirsiniz, bağlayabilirsiniz sadece kemik kullanacaksa. Burada biraz daha doldurma işlemi yapıyorum ki ortası boş kalmasın. Boş kalırsa orada esneme olur. Evet. Bambamın kemiğini de çalışacağız arkadaşlar. Aynı teknikle ama sayı farklı olacak. Eğer bu model bebeğimiz çakıl bambam olarak mı yapacaksınız, model bebek olarak mı bilmiyorum. Videolarımın bildirimlerini açın. Videolarımı yükledikçe size bildirim gelsin. Birlikte yapalım. Çok mutlu oluyorum sizlerden gelen yorumlar, beğenilere. Teşekkür ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi ilmek sayımız aynı olduğu için tam karşılıklı ilmeklerimiz, sayılar denk geldi. Evet. İlmek sayılarımız da tamamen denk geldi. Karşılıklı diktik. Dikme işlemimiz bitiyor. Burada ipimizi sıkılaştırıp koparacağız. Kemiğimiz bitti arkadaşlar. Çakılımızın saçının kemiği. Bundan sonraki videomuzda çakılın artık saçını çalışırız galiba veya yüz şekillendirmesini henüz karar vermedim. Tamamen o gün moduma <laughs> göre seçiyorum videolarımı sıralamasını. Yani şöyle, daha doğrusu moduma göre tabii ki seçiyorum ama Mesela gövde yaptım. Gövdeden önce el ve kol çalışması yaptım. Çünkü gövdeyi örerken onların birleşmesi gerekiyordu. Şimdi kafasını çalıştım, göz çalışması yaptım. Ve bundan sonra kemiğini saçtan önce niye yaptım? Çünkü saçını yaparken bu kemik de gerekiyordu. Yani sıralamayı bebeğin yapılış sırasına göre seçiyorum. Bakın şöyle kemiğimiz de bitti arkadaşlar. Bugünkü video çalışmamız bu kadardı. Birlikte sizinle ben güzel vakit geçiriyorum. Sizin yanınıza gelmek böyle hoşuma gidiyor. Faydalı oluyorumdur umarım. Çalışmalarıma katıldığınız için, benimle birlikte zaman geçirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Sihirli Eller Örgü Evi'ne abone olursanız, birlikte böyle çalışmalarımıza devam ettiğimizde ben de çok mutlu olurum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.